Merhaba arkadaşlar, bu sefer Asphalt 8'de kaldığımızdan devam etmek isterim ama Asphalt 8'i bıraktık biliyorsunuz. Bıraktık biliyorsunuz ve sonra oyun sıfırlandı. Ben de bu kadarını toplayabildim. Bu arabaları tekrar alacağız, merak etmeyin. 13 lira topladım sadece. Bu sizinle beraber diğer parayı toplamaya çalışacağız. Bulmaya çalışacağız. Yani dizeceğim ben tamamen. Kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. Bu da 11 tane de arabam var biliyorsunuz ki hepsini kendim aldım, çıkardım. Şirket aldım hepsini. Çıkardım. Onları geri kazanamayacağız çünkü oyun sıfırlanmış biliyorsunuz oyunumuzda. Ben bunu oyunu söylemek yerine oyunu bitirdim demiştim. Bizim ismimiz Arda Hasan biliyorsunuz. Kendi ismimi koydum. Çünkü önceki videoda player hakkında bir isim koymuştum. Onu değiştirmek zorunda kaldım. Böyle isim koymayı da öğrendik artık. Yine 5. yarışmacıya geçiyoruz. Evet, ilk 4'e kaldık. Şu an ilk 3'e geldim. Tekrar 4. olumda ikinci oldu. Çekil şuradan ya. Evet, dördüncü, şu an birinciyiz. Sağa gideceğiz buradan.
Hayır. Hemen nasıl geçersin? Sağ ol kardeş. Kamyonun çarpma sayesinde geçemedim onu. Hadi. Artık sonuncu oluyoruz şu anda. Allah! Bitiriyoruz herhalde yarışı. Oh be. Evet. Birinci olduk. DC ben ikinci olmuş. Flare üçüncü. Haramer dördüncü. İsmet beşinci. Mehdi altıncı. Geç. İleri. Hadi bakalım. Buna takalım. Nereden çıktı? İyi bakalım. Biraz atlayalım. Al. Yani şimdi saf dışı oyununu oynayacağız. Buradan bir şey kazanmamışım. Ki saf dışı etme bu oyunun adı. Bunu hep kazanacağım pek düşünmüyorum. Öylesine eğlencesine diyorum. Bir de yorumların altına şunları yazın. Abi çok kötü oyun saf dışı şeyler yazmayın. Öylesine diyorum maçı. Buradaki insanları saf dışı etmek amacımız yani. Arabalarını saf dışı etmek falan. Yani 15 dakika içinde birilerini saf edemezsen birisini. Yani ziyan bir kişi var zaten oyunda. İşte bu kişiyi saf dışı etmemiz lazım. O bizi saf dışı etmesi lazım. Konuşamadım. Hay Allah aşkına. Ama benden hızlı bir araba yani. Ben bunu nasıl saf dışı edeyim ki? Benden yavaş bir araba verin bari. Ekip ve sen diyor.
Hadi kardeşim ya. Bir tanesini yakalayayım bari. Eyvah. 4. Hayır. Kaybettim. Tüh. Kimseye kaza yaptıramadığım için kaybettik işte. Ama ben buraya en hızlı arabamla geleceğim herhalde. En hızlı arabamı yapayım. Öyle gelirim ben buraya. Şu anlık böyle her türlü kaybedeceğiz. Ama siyah yenme olasılığım şu an çok düşük. Ay. Ne oluyor lan? Ben niye bunu çekiyorum? Ay. Kariyer. O zaman sıradaki ismim Dubai'de oynayacağız. İleri Dubai'ye gidiyoruz. Ya gerçekten bu yerlere gitmek isterdim ama gidemem işte. Dubai. Zenginlerin yeri. Arka gitti zaten. Oradan da geri döndü zaten. Konumunu nasıl bunlar ne ara geldi ya? Oo, konu buraya geldiyse artık daha fazla işim kalmadı. Dubai. Dubai. Ne diyoruz ya Dubai. Ya bu son yarışımız arkadaşlar. İki yarış atacağız sadece. Eğer bunu sadece iki yarış atacağız. İki yarış attıktan sonra videoyu bitireceğiz. Yani böyle daha mantıklı. Zaten bir videoda, yani eğer üçüncü videoda sezonu bitirmiş olan oluruz. Bu arada şu an çok hızlı bitirmem lazım yarışı. Canım istiyor. Bundan dolayı değil. Yoksa birleştirmeye geçmek zorunda kalacağız.
Ay giremedim oraya. Feksiyonlu araba eyvah. Feksiyon bana mı geldi şimdi? Feksiyonlu arabasın artık. Feksiyonlu araba yes. Feksiyonlu araba yes. Ha bu da feksiyonlu araba oldu şimdi, ne yap? Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geliştirmeye geçeceğiz çünkü demiştim. 8 tane çekil şuradan. Neyse bu reaksiyonu kaybetmeyeceğiz. Heh, tekrar reaksiyonlu olduk. Peki onu tekrar kaptırmam mı lazım bana şimdi benim? Üçüncü mü olduk yani kocaman yarışta? Ve bize ayrılan sürenin kısa bir süre olacağını düşünmedim. Bakalım kaç para kazanmışız. Ve bütün o muhteşem arabayı alabilecek kadar para toplamış mıyız bakalım. Maalesef bütün o parayı toplayamıyoruz. 15.000 lira topladık daha. Ve şu an bitti işimiz. Bir dahaki videoda Tapınak yolunu oynayacağız desek yalan olur. Çünkü Tapınak yolunu şimdi oynayacağım. Oynayacağım zaten. Oynamayacağım şimdi. Tapınak yolunu oynayacağız şimdi. Ondan sonra videoyu bitiririz. Sadece arabaları bırakacağım. Şimdi arabaların olduğu yere bırakacağım. O zaman da bir dahaki videomuzda arabalar alma videosu olacak. Ondan sonra sezonu bitirmiş olacağız zaten. Birinci sezon bitmiş olacak. İkinci sezona geçeceğiz burada bu yoldaki. Bu oyundaki. İkinci sezon varsa. Hemen olacağını düşünüyorum.
Masanın altı pis. Tertemiz, tamam. Bu kimmiş? Dio. Dio kim? Dio. Dio, Dio, Dio. Diyorum sana. Artık derine geçeni diyor. Diyorum sana. Anla artık geçen diyor. Amacımız bir tane yarışmacı mı geçmek? Bunun yanına en kolay şeyi lan bu. Dur. Bir tane yarışçı mı geçmek? Amacımız. Ben bunun nereye gittiğini görmedim ki, dur. Baştan başlat. Ah, döndüm. Ana, ikimiz de kaza yaptık. Şu araba çarpıp kaza yaparsın da. Ben de seninle o yarışı yaptım. Ah. Görüşürüz. İkinci yoldan mı beni geçtin? Uf, vallahi bu adam akıllı ya. Akıllı bir adam bu.
Tamam, ikinci olduk. Sıkıntı yok sonuçta. Zaten bu yarışmayı kazanma olasılığım düşük. Bu yarışmayı bir dahaki sefer bitireceğiz zaten, amacım bu değil, bitirmek değil zaten. Şimdiki videom bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yani bay bay diyorum. Diyeceğim sadece. Benim bitirişim nasıl ya? Ha, şunu havaya doğru atıyorum şu an herhalde. Bu muydu? Attım. Bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.